Bak açık konuşayım, ben Sivaslıyım. Hatalı. Hatalı olmaz. Bana devlet zam vermeden o aldı. Olmaz. Olmaz ben doğruya doğru ağrıya ağrı. Bu zam, şu çaylara verdiği zam, çaylara da verdi bak böyle emeklilerin oraya. Hata.
Orada 5 lira oldu.
Hata, hatalı, hatalı. O bir gün onun şeyini görer, acısını. Olmaz. Aman ha. Olmaz, olmaz. Ablacığım ben doğruya doğru ağrıya ağrı. Ben de hiç yamukluk olmaz. Belediye başkanı bunu bilmesi lazım. Çevresindekiler belki kandırabilir onu. Vay şunu şöyle yap, bak vay bunu yap. Sivas ne Sivas? Sivas bir köy gibi yer. Çay ne demek 10 lira? Yazık ya. Otobüs.
Nerede 10 lira ya?
Otobüs.
Aa, burada 10 lira.
25 liraya çıktı kart olmayana. Şuradan bir Sivaslı olmayan başka yerden geldi. Kaç kaça gidecek, bir yerden bir yere gidecek. Yazık değil mi? Delmezler mi? Bak olmaz, yanlış diyorum. Olmaz. Hemen adam gurbetten geldi, hemen kartı nereden çıkarsın ya? Bunları abi dile getireceğim. Söylemez. Zaten köre kör demese kör ayıbını bilmiyor.
Ne düşünsek düşünelim hiçbir şey fark etmiyor. Zaten otobüse binmeyi bırak, ekmek alamıyor ki. Otobüsü hesaplayalım. Ekmek alamıyoruz onun. Diyecek hiçbir şey yok. Zaten söylesen de hiçbir şey değişmiyor. Gittikçe de kötüye gidiyor.
Arttıysa bir şey diyemiyorum. Neyse onu alsınlar. Hanım gitti öbür dünyaya. Ben tek kaldım. Bir yere de gitmiyorum.
Sağ olsun bizi yönetenler.
Ben emekliyim, para vermiyorum. Beleş gidip geliyorum. Para verenler Allah sebep versin.
Yetmiyorsa yapmasın. Bıraksın o zaman başkası yapsın.
Yapılacak bir şey değil. Bunların ne yaptığı da belli değil de. Zaten böyle bir iktidarın böyle bir şey olması normal bence yani. Yani 25 TL bugün bir insan için çok para. Ayda 750 milyon eder. Bunun öğrencisi var, bilmem neyi var. Tamam mı? Yani bence yapılan zam yersiz ve uygunsuz bir zam yani.